Davraz Mahrukatçılar sitesi, Altın Yapı Market akşam trafiği devam ediyor. Daha önceden seramiklerini beğenip ödemesini yapıp malzemesini ayırtan müşterilerimiz havaların ısınmasıyla birlikte ayırtmış olduğu malzemeleri almaya başladılar. Daha önceden ayırmış olduğumuz taban seramikleri, duvar seramikleri, dekor seramikleri, altmışa altmış dış cephe seramikler, otuza altmış iç cephe duvar seramikleri, kalekim yapıştırıcısı, Weber derz dolgu harcı, otuza altmış üç boyutlu dört yapraklı yonca duvar seramikleri, Çanakkale seramiğin taban seramikleri, yapıştırıcısı, derzi, tuvalet taşları, E C A Serel'in tuvalet taşları, Krevit'in klozet takımları. Abi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hayırlı akşamlar abi.
Malı teslim aldık. Kaydımızı da aldık. <laughs> Tamam.
İyi abi, iyi şükür. Akşam olmadan geldin abi ya, varsın. Akşam olmadan varsın abi. Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim, sağ olun.